Burası Sayan Dağları. Sibirya'nın en sert, en acımasız coğrafyalarından biri. 1978 yazında bir grup Sovyet jeoloğu demir cevheri aramak için helikopterle bu bölgenin üzerinde uçuyordu. En yakın kasaba 250 kilometre uzaktaydı. İnsan ayağının değmediği, haritaların bile boşluk olarak işaretlediği bu balta girmemiş ormanlarda beklenmedik bir şey gördüler. Deniz seviyesinden 1800 metre yukarıda, sarp bir yamaçta, ağaçların arasında bir bahçe yaması. Pilot gözlerine inanamadı. Yakınlaştıkça derme çatma bir kulübe seçiliyordu. Jeologlar iniş yaptıklarında karşılarına çıkan manzara bir bilim kurgu filminden fırlamış gibiydi. Üstü başı paçavralar içinde korku dolu gözlerle bakan, orta çağdan kalma bir hayalet gibi duran yaşlı bir adam. Yanındaysa daha önce hiç yabancı görmemiş iki kızı. Dünya aya ayak basmış, nükleer enerjiyi çözmüş ve internetin temellerini atıyordu. Ancak bu aile İkinci Dünya Savaşı'nın yaşandığından bile habersizdi. Peki bu aile neden dünyanın geri kalanını terk etti? Cevap, Rus tarihinin en karanlık dönemlerinden birinde yatıyor. Livkovlar, eski inançlılar olarak bilinen köktenci bir Hristiyan grubuna mensuptu. 17. yüzyıldaki kilise reformlarını reddettikleri için yüzyıllardır baskı görüyorlardı. Ancak 1930'larda Sovyet rejimi bu baskıyı bir katliama dönüştürdü. Ateist devlet politikası kiliseleri kapatıyor ve inananları sürgüne gönderiyordu. 1936'da Karp Livkov'un kardeşi bir tarlada çalışırken bir Bolşevik devriyesi tarafından gözlerinin önünde vurularak öldürüldü. O gün Karp, karısı Akulina'yı ve iki çocuğunu yanına alarak tek bir yere sığındı. Yani doğanın merhametine. Yanlarına sadece bir dokuma tezgahı, birkaç kapkacak ve bir miktar tohum alabildiler. Ormanın içine öyle bir daldılar ki izlerini kimse süremedi. Her seferinde daha derine, daha yükseğe gittiler. Sonunda dış dünyanın zamanın durduğu yer diyeceği o ıssız dağ yamacına yerleştiler. Hayatta kalmak için verdikleri mücadele insan iradesinin en uç örneğidir. Livkov ailesi için yaşam, kesintisiz bir açlık korkusu ve bitmek bilmeyen bir işti. Huş ağacının kabuklarından kendilerine çarıklar yaptılar. Çelikleri yoktu. Ateş yakmak için çakmak taşı kullanıyorlardı. 1961 yılında bölgeye yaz ortasında kar yağdı. Tüm ekinleri dondu. O yıl aile sadece huş ağacı kabuğu ve saman yiyerek hayatta kalmaya çalıştı. Anne Akulina bir annenin yapabileceği en büyük fedakarlığı yaptı. Çocukları ölmesin diye kendi yemeğini onlara verdi. Akulina 1961'in kışında açlıktan hayatını kaybettiğinde ailesi onu dağın yamacına gömdü. Ailenin küçük oğlu Dimitri ormanda doğmuştu. O kadar güçlenmişti ki kışın karın üzerinde yalın ayak geyik avlayabiliyordu. Silahı yoktu. Stratejisi avını günlerce takip etmek, onu yorgunluktan bayılana kadar kovalamaktı. Jeologlar Dimitri'yi gördüklerinde onun doğayla kurduğu bu hayvani bağı hayretle izlemişlerdi. Ancak bu çocuklar için dış dünya tamamen bir efsaneydi. Kitapları sadece İncil'di. Agafya ve Natalya televizyonu veya radyoyu ilk gördüklerinde bunu günahkar bir büyü olarak nitelendirdiler. Jeologlar 1978'de aileyle dostluk kurduklarında niyetleri onlara yardım etmekti. Onlara tuz, şeker, modern kıyafetler ve aletler verdiler. Karp Livkov hayatında ilk kez yediği şekerin tadıyla büyülenmişti. Ancak bu temas trajik bir sonun fitilini ateşledi.
1981 yılında medeniyetle tanıştıktan sadece 3 yıl sonra ailedeki 4 çocuktan 3'ü kısa süre aralıklarla öldü. Savin ve Natalya böbrek yetersizliğinden, ailenin en güçlü olan Dimitri ise bir akciğer enfeksiyonundan, yani muhtemelen jeologlardan bulaşan bir virüsten hayatını kaybetti. Jeologlar Dimitri'ye antibiyotik vermeyi teklif etti. Helikopterle şehre götürmek istediler. Ancak o, ailesinin inancına sadık kalarak "Tanrı verir, Tanrı alır" diyerek yardımı reddetti. Üç kardeşin yan yana gömülmesiyle dağdaki aileden sadece yaşlı baba Karp ve küçük kızı Agafya kalmıştı. Baba Karp Livkov 1988 yılında uykusunda hayatını kaybettiğinde geriye sadece Agafya kaldı. Bugün Agafya 80 yaşına yaklaşmış halde hala o dağda yaşıyor. Sovyetler Birliği yıkıldı, Rusya değişti, dünya bambaşka bir yer oldu ama Agafya hala kendi ektiği patatesi yiyor, kendi dokuduğu kumaşları giyiyor ve 17. yüzyılın dualarını okuyor. Zaman zaman gönüllüler ona erzak götürse de o şehre gitmeyi her seferinde reddediyor. Orada hava kirli, orada gürültü var diyor. Livkov ailesinin hikayesi bize şunu soruyor. Modern dünya bize konfor sundu ama karşılığında neyimizi aldı? Bu aile açlık ve soğukla savaştı ama ruhlarını ve inançlarını asla kaybetmediler. Onlar medeniyetin hızı içinde unuttuğumuz o saf, dayanıklı ve sessiz insan doğasının son temsilcileriydi.